Merhaba arkadaşlar, kazanım kavrama testlerini çözüyoruz. on birinci sınıf fiziğin yedinci testindeyiz. Newton hareket yasalarından yolumuza devam ediyoruz. Büyüklüğü kırk iki Newton olan F kuvveti şekildeki gibi üç kilogram kütleli X cismine uygulandığında sistem sabit hızla hareket ediyor diyor arkadaşlar. Peki, şimdi ilk başta bunu bir konuşalım. Neden böyle sabit hızla hareket ediyor? kırk iki Newton'luk kuvveti etki ettiği zaman arkadaşlar, şimdi aşağıya doğru otuz Newton'luk zaten hani bu cismin ağırlığı var. O zaman buradaki de hani arkadaşlarım on iki Newton'luk sürtünme kuvveti olması lazım. Yani buradaki ip gerilmesi de otuz Newton. Peki F kuvveti kaldırıldığında ilk cismi duruncaya kadar geçen sürede ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T bir, cisimlerin bundan sonraki hareketinde ise ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T iki oluyor diyor. Bunların oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti kuvvet kaldırıldığı zaman arkadaşlar T bir oluyor. Buna bir bakalım. Kuvvet kaldırıldığı zaman burada bu cisim yavaşlar ve durur. Yavaşlar ve durur diyoruz. Çünkü bu tarafa, yani sol tarafa doğru etki eden bir kuvvet olmayacak. Ama buradaki yavaşlayıp durup hani ne kadarlık ivmeyle hareket ettiğini bilmiyoruz. O yüzden şunu yapacağız. Buradaki X cismi için uygulanan net kuvvet hep sağ tarafa doğru. T'si var ve ekstra on iki Newton'luk kuvvet var. Bu da arkadaşlar kütle üssü üç kilogramdı. üç çarpı A olacaktır. Alt taraftaki üç kilogram kütleli cisim için burada da bir kuvvet var. Bu da nedir? otuz eksi T şeklinde söyleyeceğiz. E bu da nedir? üç kilogram çarpı A'dır. E bu iki değer eşitse birbirine o zaman da ne yazacağız arkadaşlar? T artı on iki otuz eksi T eşitse iki T eşittir on sekiz. T de buradan T bir hatta ilk durumda dokuz Newton şeklinde söyleyeceğiz. Şuralar T bir. Şimdi bu bir. İkincisine baktığımızda arkadaşlar şimdi burada cisim duracak. Ondan sonra ters tarafa doğru hareket edecek. Ters tarafa doğru hareket ettiği zaman otuz Newton'luk kuvvet var ve sistem ters hareket ettiğinden dolayı şu F kuvveti artık yok. Şu tarafa doğru on iki Newton'luk kuvvet var. otuz eksi on iki net kuvvet. Kütleler toplamı üç artı üçten altı çarpı A diyeceğiz. O zaman da on sekiz eşittir altı A'dan A buradan üç yapacaktır ikinci durumda. Ondan sonra buradaki ip gerilmesi T iki olacak. Mesela buradan yine işlem yaparsak otuz eksi T iki eşittir üç çarpı üçten dokuz yapacak. E, o zaman da T iki değeri de arkadaşlar yirmi bir Newton yapacak. T bir bölü T iki oranı diyor. Yani dokuz bölü yirmi bir. Burayı, e, üçte üçe bölersek üç bölü yedi yapar diyeceğiz. O yüzden cevabımız A şıkkı. Esnemeyen iple duvara bağlanan iki kilogram kütleli K cismi ile dört kilogram kütleli L cismi şekil gibi üst üste konulmuştur. Sürtünmenin ihmal edildiği yatay düzlemdeki L cismi yatay F kuvvetiyle çekilmektedir diyor. Sürtünme sadece K L cisimler arasında ve sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre diyor. Şimdi burası iki kilogram, burası dört kilogram. Sürtünme de sadece burada varmış. Şu sürtünme kuvvetinin sayısal değerini hemen hesaplayalım. sıfır virgül beş çarpı yirmiden arkadaşlar burada on Newton'luk bir sürtünme kuvveti olacak.
Şimdi on Newton'luk sürtünme kuvvetinin maksimum değeri. Diyor ki buna göre hangileri doğrudur? F kuvvetinin büyüklüğü diyor beş Newton ise ip gerilmesi de beş Newton'dur. Şimdi arkadaşlar buradaki beş Newton'luk F kuvveti uygulandığı zaman sistem, yani bu alttaki aradaki sürtünme kuvveti on Newton olduğundan dolayı maksimum değeri beş Newton'u sallayabiliyor. Yani ne demek bu? Mesela şimdi burada beş Newton'luk kuvvetle çektiğim zaman sistem hareket etmez. Çünkü on Newton yukarıdan kuvvet etki ediyor. O yüzden de terse doğru e, L cismi için bu tarafa doğru beş Newton'luk sürtünme etki eder. Aynı şekilde K'ya da bu tarafa doğru beş Newton'luk sürtünme kuvveti etki eder. İp gerilmesi de bu beş Newton'luk sürtünmeye eşit olacaktır. Yani bu doğrudur. F kuvvetinin büyüklüğü otuz Newton ise ip gerilmesi on Newton'dur diyor. Evet arkadaşlar, sürtünmenin maksimum değeri on Newton'du. otuz Newton'luk kuvveti geçebiliyoruz. O yüzden de arkadaşlarım burada on Newton'luk sürtünme kuvveti olur diyeceğiz. K'ya etki eden, bu tarafa doğru etki eden sürtünme kuvveti ve ip hani kopmayacak. İp e, yani K'yı burada e, dengede tutmaya çalışacak. O yüzden ip gerilmesi de on Newton'dur. F kuvveti on beş ise ip gerilmesi on beştir diyor. Hayır arkadaşlar, burada ip gerilmesi hani onun üstüne çıkamıyor. O yüzden de cevabımız bir ve iki olur. Başlangıçta üst üste durmakta olan cisimler arasındaki sürtünme katsayısı sıfır ikidir. Cisimler şekilde gibi on üç Newton'luk bir kuvvet etki ettikten sonra hangileri doğrudur diye söylüyor. Sürtünme katsayısı sıfır iki ise hemen bir sürtünme kuvvetini bulalım. sıfır iki çarpı yirmiden buradan dört Newton'luk bir sürtünme kuvveti etki edecek. O zaman hani buna etki eden, hani e, mavi cismi etki eden e, sürtünme kuvveti dört Newton. on üç Newton'luk kuvvet etki ediyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada mavi cismi bu tarafa doğru dört Newton'luk sürtünme kuvveti etki ediyor. Aynı sürtünme kuvveti sarı cisim için bu tarafa doğru dört Newton etki edecektir. Şimdi on üç Newton'luk kuvvet etki ettiği zaman on üç eksi dörtten sarı cisim için konuşuyorum. on üç eksi dört eşittir kütlesi üç çarpı ivmesi A. Buradan da arkadaşlar A üç metre bölü saniye kare yapacaktır. Mavi cisim için de arkadaşlar dört Newton'luk kuvvet etki ediyor. Bu da iki çarpı A dediğimizde hani bu da A üssü diyelim hatta. A üssü de buradan arkadaşlar iki metre bölü saniye kare yapacaktır. Şimdi cisimler kaymadan birlikte hareket edemiyor arkadaşlar. Çünkü ivmeler farklı. iki kilogram cismin hareket ivmesi ikidir diyor. Evet. Yatay zemin sürtünmesi olduğu için üç kilogramlık cismi etki eden net kuvvet on üç Newton'dur diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü yani net kuvvet on üç Newton değildir. on üç Newton olsaydı şurada on üç eşittir üç çarpı A yazardık. Ama yanlış bu arkadaşlar. Net kuvvet dokuz Newton olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı olur. Arabanın tavanına asılan M kütleli sarkacın hareket durumu şekilde gibidir. Buna göre arabanın yaptığı hareketle ilgili hangileri doğrudur diyor. Bir yönde hızlanan hareket yapmış mıdır? E şimdi bu cisim bu tarafa doğru bir eylemsizlik etki etmiştir. Evet, bir yönde hızlanan hareket yapabilir. Bir yönde sabit hızlı hareket yaparsa arkadaşlar bu cisim böyle aşağıda dengede kalırdı. Bu olmaz. İki yönde yavaşlayan hareket, bu da olur arkadaşlar. İki yönde yavaşlayan hareket yaptığı zaman da bu tarafa doğru ilerleyebilir. O yüzden cevabımız bir ve üç olur.
Şekildeki gibi yerleştirilmiş aynı maddeden yapılmış sırasıyla kırk ve yirmi kilogram kütleli M bir M iki cisimleri yatay düzlemde düzleme paralel uygulanan üç yüz altmış Newton büyüklüğündeki kuvvetin etkisiyle hareket etmektedir diyor. Buna göre M iki kütlesine M bir kütleli kasaya uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton olur diye söylüyor. Sürtünmesi ise sürtünme katsayısı sıfır iki ise. Şimdi ilk başta sürtünmesizken bakalım arkadaşlar. üç yüz altmış Newton'luk kuvvet etki ediyor totalde. Toplam kütlemiz altmış kilogram çarpı A bir diyelim ona da. A bir dediğimiz altı metre bölü saniye kare olacaktır. O zaman arkadaşlar burada e, altı metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ediyor. M iki kütlesini M bire uyguladığı kuvvet diyor. Şimdi arkadaşlar şimdi olay aslında şunu bulmak. Dediği tam olarak şey budur. Bunu bulabilmek için de hani M bir kütleli cisimden e, üzerindeki kuvvetlere bakacağız. üç yüz altmış eksi e, şöyle yazalım. üç yüz altmış eksi F diyelim buna. F üssü de diyebiliriz. Hani tepki kuvveti olduğundan dolayı. Ondan sonra kırk kilogram çarpı altı şeklinde yazacağız. O zaman iki yüz kırk verebilmesi için de F üssünün arkadaşlar yüz yirmi Newton olması lazım. Diğerine baktığımız zaman da arkadaşlar şimdi sürtünmeli diyor ya. Sürtünme katsayısı da sıfır virgül ikiymiş. O zaman hemen bir sürtünme kuvvetlerini bulalım. sıfır virgül iki çarpı dört yüz Newton olur. Buradan da seksen Newton olacaktır. Bu tarafa doğru sıfır virgül iki çarpı iki yüzden de buradan kırk Newton olacak diye söyleyeceğiz. O zaman üç yüz altmış eksi yüz yirmi buradaki net kuvvettir. Ondan sonra da arkadaşlarım kütleler toplamı da yine altmıştır. Çarpı A'dan arkadaşlar iki yüz kırk eşittir altmış A'dan A da buradan arkadaşlar dört metre bölü saniye kare olacaktır diye söyleyebiliriz. E şimdi burada yine aynı şekilde hani bir tepki kuvveti olacak. üç yüz altmışı var, sekseni var. Bir de arkadaşlar oradaki tepki kuvveti var. Ona da F iki üssü diyelim. kırk çarpı dört olacak. üç yüz altmıştan seksen çıkarsa iki yüz seksen olur. Burada da yüz altmış eşit olabilmesi için de F üssü, F iki üssü değerinin yine yüz yirmi Newton olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı deriz. on kilogram kütleli kutu şekil birdeki gibi eğik düzlem üzerinde dengededir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen bir buna bakalım. Aşağıya doğru on kilogramın yüz Newton'luk ağırlığı var. Buraya doğru bir değeri var. Burada da değeri var. Burası arkadaşlar yani çapraz aşağıya doğru olan değer yüz çarpı sin otuz yedidir. Yani altmış Newton'dur. O zaman arkadaşlar yukarıya doğru da sürtünme kuvveti de altmış Newton olacaktır. Peki aynı cismi ikinci duruma getirmiş. Diyor ki F kuvveti diyor kaçtır diye söylüyor. Burada yüz Newton'luk bir kuvvet var. Buraya doğru altmış Newton'luk bir kuvvet var. O zaman da burada F kuvveti, hatta pardon altmış değil, açı değiştirilmiş. Burası seksen olur. O zaman da burada arkadaşlar şuradaki sürtünme kuvvetini bulabilmemiz için tepki kuvvetini hesaplamamız lazım. altmış Newton'luk kuvvet uyguluyor. Şimdi aynı düzlem ol-, olduğundan dolayı buradaki sürtünme kuvveti değerini mesela şurada, e, altmış Newton olarak bulmuştuk. Şimdi sürtünme kuvveti eşittir seksen çarpı K.
Bu da altmışa eşitmiş. O zaman K burada altı bölü sekiz yani üç bölü dört yapacaktır. Peki burada ne yapar? Şimdi aynı düzlem olduğundan dolayı o zaman seksen Newton olacak. Şimdi yukarıya doğru e, sürtünme kuvveti de var. Burada F kuvveti de var. O zaman sürtünme kuvvetini ikinci durumda bulalım. F sürtünme üssü diyorum. K'sı üç bölü dört. Ondan sonra katsayısı da altmış Newton olacaktır. E peki buradan da on beş çarpı üçten kırk beş Newton'luk bir e, sürtünme kuvveti çıkacak. Sürtünme kuvveti kırk beş Newton. O zaman da kırk beş artı F de seksene eşit olabilmesi için F kuvvetinin de otuz beş olması gerekiyor diyeceğiz. Şekildeki adam yatay düzlem üzerinde dokuz virgül sekiz kilogram kütleli kutuyu şöyle yazalım hemen arkadaşlar. dokuz virgül sekiz kilogram kütleli kutunun doksan sekiz Newton'luk bir ağırlığı var. Şimdi buna yüz Newton'luk kuvvet uygulamış arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru yüz Newton'luk kuvvet uygulamış. İki tane değişkeni var. Şurası ve burası. Burada elli üç derece açısı var. Sin elli üçten seksen Newton'luk kuvvet yukarıya doğru, altmış Newton'luk kuvvet de yana doğru etki edecektir. Diyor ki yatay düzlem üzerinde ve kutu arasında sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre diyor net kuvvet kaç Newton'dur diye söylemiş. Şimdi o zaman arkadaşlar şimdi burada altmış Newton'luk kuvvet var. Sürtünme kuvvetini hesaplayabilmek için K çarpı N diyeceğiz. K'sı burada sıfır virgül beş, N'i de doksan sekiz aşağıya, seksen de yukarıya. O zaman on sekiz Newton'luk da kuvvet var. E, şimdi burada da dokuz Newton'luk bir sürtünme kuvveti etki edecek. Yani yana doğru etki eden kuvvet dokuz Newton'muş. O zaman da şimdi net kuvvet altmış eksi dokuzdur, yani elli birdir. Ben ivmeyi bulacak sandım. İvmeyi de dokuz virgül sekiz çarpı A'dan bulabilirsiniz. Yani net kuvvetimiz elli bir olacaktır. sekizinci sorudayız. Şekildeki sürtünmesiz düzenek üzerinde bulunan K L M cisimleri esnemez iplerle birbirine bağlıdır. Sistem serbest bırakıldığında K L arasındaki bulunan ipteki gerilme kuvveti on iki Newton diyor. L M cisimleri kütleleri sırasıyla bir ve iki kilogram olup sistem hareketliyken M cisminin potansiyel enerjisi azalıyor ve K cismin kütlesi kaç kilogramdır diye söylemiş. Şimdi birincisi arkadaşlar bu soru hatalı arkadaşlar. Neden hatalı? Hemen anlatayım size. Şimdi on iki Newton'luk kuvvet var ve K, e, M'nin potansiyel enerjisi azalıyor. Bu sistem böyle hareket ediyor. Yani şu şekilde, burada bu şekilde hareket ediyor. Şimdi burada K'nın kütlesini soruyor. Burada K'nın kütlesi mesela G kadar olsun, ağırlığı G kadar olsun. Burada da G çarpı sin otuz yediden sıfır virgül altı G kadar olacak. Ve burada da on iki Newton'luk, e, ip gerilmesi var. O zaman sıfır virgül altı G eksi on iki diyeceğiz. Sistem o tarafa doğru hareket ettiğinden dolayı. Ondan sonra burada da arkadaşlar K'nın kütlesine M diyelim. Ondan sonra sistemin ivmesi de A kadar olsun. Sonra bu on iki Newton burada da on iki Newton'dur. Ondan sonra burada bir Newton'luk bir, e, bir kilogramlık kütle var. on Newton'luk kuvvet var. O zaman burada da arkadaşlar on çarpı sin elli üçten sekiz Newton olacak.
Sonrasında şimdi yukarıya doğru on iki var. Aşağıya doğru sekiz var ve şurada da T üssü diyelim. T üssü ip gerilmesi yani on iki eksi sekizden dört eksi T üssü eşittir bir çarpı A olacaktır. Sonra burada potansiyel azalıyorsa, bu bu tarafa doğru gidiyorsa o zaman yirmi Newton'luk bir ağırlık var. Burada da arkadaşlar sin otuz yedisinden on iki Newton olacaktır. Burada da T üssü ip gerilmesi olacak. Yani T üssü artı on iki eşittir kütlesi iki, ivmesi de A kadar oldu. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman bak şimdi T üssü ip gerilmesine baktığımızda bir A eşittir dört eksi T üssü oldu. O zaman iki ile çarptığımızda sekiz eksi iki T üssü eşittir T üssü artı on iki oldu. Burada da arkadaşlar üç T üssü eşittir eksi dört yapıyor. O yüzden şimdi eksi dört yapıyor. O yüzden arkadaşlar bu soruda bir problem var. Bu soru hatalı arkadaşlarım. O yüzden bu soruyu iptal ediyorum. Dokuzuncu soru. Su dolu bir deney arabası sabit F büyük F kuvvetiyle hareket etmekteyken deney arabasında delikten düzenli olarak su boşalmaktadır diyor. Tamam. Buna göre arabanın hareketi için hangisi doğru olur diye söylemiş. F kuvveti uygulanıyor sürekli arkadaşlar ve e, F kuvveti uygulanırken su dolu arabadan delikten sürekli su akıyor. O zaman arkadaşlarım şimdi F eşittir nedir? M çarpı A'dır. Doğru mu? E, F kuvveti hep sabit ama burada cismin hani e, kütlesi gitgide azalıyor. O zaman da arkadaşlar bu ne yapacaktır? İvmesi de gitgide artacaktır diye söyleyeceğiz. Yani ivmesi artarak hızlanır olur diye söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. Tüm sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde şekildeki ok yönünde hızlanan vagonun önündeki vagona yapışık olmayan K cismi kaymadan vagonla birlikte hareket etmektedir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi buradaki olay şu arkadaşlar. Vagon hareket ediyor. Şimdi normalde bu cismin ağırlığı var mı? Var. Yukarıya doğru bunun nesi var? Sürtünme kuvveti var. E bu sürtünme kuvveti dediğimiz kavram K çarpı N midir? Evet. N burada ne olacak arkadaşlar? Eylemsizliğinden dolayı buraya doğru etki eden F eylemsizlik şeklinde yazalım. Bu da nedir? M çarpı A şeklinde olacaktır. A eylemsizlik yani vagonun ivmesinin büyüklüğü kadar olacaktır. Peki buna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. K cismin ağırlığı ile vagon ile K cismi arasındaki sürtünme kuvvetini, kuvvetine eşit büyüklüktedir diyor. Şimdi evet kaymadan vagonla birlikte hareket ediyorsa M G F sürtünmeye eşit olacaktır diye söyleyeceğiz. Bu doğrudur. Vagonun K cismine gösterdiği tepki kuvvetinin büyüklüğü K cisminin ağırlığından fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki olay şu. M G aşağıya doğru, e, sürtünme de yukarıya doğru K çarpı N'dir. Yani burada K çarpı N'deki olay ne arkadaşlarım? M çarpı A eylemsizlik olacak diye söyleyebiliriz. Bunu da arkadaşlar biz K ile çarptığımızda e, ağırlığı hesaplayabiliyoruz. Şimdi M çarpı A eylemsizlik dediğimiz kavram arkadaşlar vagonun K cismine gösterdiği tepki kuvvetidir. Yani F eylemsizlik tepki kuvveti. Buradan da N eşittir bu oluyor. Peki o zaman K cismine gösterdiği tepki kuvveti arkadaşlar K cismine ağırlığından fazladır. Şimdi burada K sürtünme katsayısı, bu katsayı birden küçük oluyor ve o yüzden arkadaşlar K sürtünme katsayısı birden küçük olacağı için de o zaman da şunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla. M G ağırlığı K'dan e, K'ya etki eden, yani cisme etki eden eylemsiz kuvvetinden küçüktür arkadaşlar. Yani dediği de doğrudur. Vagonun hızlanma ivmesinin büyüklüğü yer çekimi ivmesinden fazladır diyor. Şimdi buradaki olay ne arkadaşlar? M G'yi şöyle yazayım. M G eşittir K M çarpı A eylemsizlik oluyor. E şimdi burada bu da gitti. O zaman G dediğimiz kavram K çarpı A eylemsizlik. Şimdi bu K dediğimiz sayı birden küçüktür arkadaşlar. O yüzden hızlanma ivmesinin büyüklüğü yer çekimi ivmesinden fazla olmalı ki hani bu değerler birbirlerine eşit olabilsin. O yüzden doğru cevabımız burada E şıkkı olur. Kütleleri M, M, iki M olan sırasıyla K L N tuğlaları şekli gibi gösterdiği gibi F iki F F kuvvetleri yer çekimi ivmesinin sabit olduğu ortamda uygulanmaktadır diyor. Tuğlalar hareket etmeden durduklarına göre duvar yüzeyinin K L N tuğlalarını uyguladığı statik sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey istiyor. Burada statik sürtünme kuvvetleri yukarıya doğru F K, F L ve F N imiş. Peki o zaman burada aşağıya doğru ne var? M G ağırlığı var. Aşağıya doğru ne var? M G ağırlığı var. Aşağıya doğru ne var? iki M G ağırlığı var. Buradaki olay şudur arkadaşlar. Duruyorsa o zaman bu F K dediğimiz kavram şu an M G'ye eşittir. F L dediğimiz kavram M G'ye eşittir. F M, F N dediğimiz kavram da iki M G'ye eşittir. O yüzden de N büyüktür, K ve L de birbirlerine eşittir diye söyleyeceğiz. He hocam, buradaki F'ler hani ne işe yaradı? Buradaki F'ler arkadaşlar şu an sizi aldatmak için hani işe yaradı. O da nedir arkadaşlar? Şöyledir aslında. Bak şimdi. M G'ye eşit mi bu? Evet. M G hani M G sürtünme kuvvetine eşit mi? Evet. Mesela buradaki F K için ne yazabiliriz? Hani K sürtünme kuvveti K çarpı N deriz değil mi? K çarpı N'deki N burada F oluyor. O zaman mesela buradan hani sürtünme katsayısına ulaşabilirsiniz. K M G bölü F şeklinde yazabiliriz. Mesela aynı şekilde L ve N'yi bu şekilde kullanıp işlem yapıp e, sürtünme katsayılarını bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu test de bu şekildeydi. Bundan sonraki ve diğer test, testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.